Şu hale bak. Dün sana konak alıyorum derken bugün şehre inemiyorum. Dağda dolaşıyorum.
Gediz'in bana kendi paramı vermemesine inanamıyorum ya.
Yani ben de inanamıyorum senin paranın Gediz'in yönetmesine. Aşkım alınma ama bu kadar ipleri teslim etmemelisin Gediz'e.
Haklısın. Akın para var. Para var, paramız var.
Nasıl?
Şirkete el konulduğu gün biz marinadaki kasayı boşaltıp köydeki tanıdıkların evine bıraktık. Yani saymadım ama orada yüz bin dolardan falan fazla para vardı. Bulduk. Pasaport parasını bulduk. Hadi. Hadi kalk gidip halledelim şu işi hadi. Aa, telefonunu unut. Nare görüntülü arıyor.
Nare?
Neredesin sen? Bu kim be?
Hi. Do you know this number's owner? Someone forget this phone.
Ee, anlamıyorum ne diyor?
Bu numaranın sahibini tanıyor musunuz? Telefonunu unutmuş diyor. Uh, who are you? Where are you?
Here is Barcelona.
Barcelona mı dedi o?
There were some calls here. The last of one was from your number. So I called you.
Anlamıyorum ne diyor?
Ee, son arananlarda benim numaram varmış. Bu yüzden bu numarayı aramış. Okay. Ee, thank you, signorina. Can you keep that phone? I will reach the phone's owner.
Sure. Bye for now.
Ciao.
Şimdi ben doğru mu anlıyorum? Nare Barcelona'ya gitmiş ve telefonunu orada mı unutmuş?
Nare Barcelona'ya gitmiş. Şey, e, Müge, yalnız bunu hiç kimseyle paylaşmayalım, tamam mı? Yani biz beraber olduğumuz anlaşılır, o yüzden söylüyorum. Tamam.
Tamam. Tamam. Söyleme.
E, o zaman şu sizin köydekilere gidelim, ha? Alalım parayı. Olur.
İzabel arıyor.
Görüntülü aç aç.
Hola Barcelona. Hello Isabel.
Hello Barcelona, hello Isabel.
Hi girls.
Any news?
Yes.
Um, nasıl um, nasıl diyor Türkçe'de? Um, Akin oltaya gitti.
Gitti değil o. Geldi geldi. Yani Akın oltaya mı geldi?
Ya, whatever. Um, ben konuştu. Um, Akin sanıyor Barcelona'da siz.
İzabel ya. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Benim için ta İsviçre'den Barcelona'ya kadar gittin. Çok teşekkür ederim.
Ben e, senin için cehenneme bile giderim.
Seni çok seviyorum.
I love you so much.
I love you. Sizi seviyoruz.
See you. Kapat.
Başardık mı yani?
Galiba başardık anneciğim.
Alacakuş. Melek.
Melek! Alacak kuş.
Sence Akın bugün gider mi?
Barcelona'ya mı? Umarım gider anneciğim. Birkaç gün bekleyip göreceğiz.
Biz ne zaman ortaya çıkacağız peki? Akın'ın gittiğinden emin olunca mı?
Hı hı. Konuştuğumuz gibi. Ama keşke hiç ortaya çıkmasak. Hep ikimiz böylece burada kalsak.
Ama ben babamı özlerim. Sen özlemez misin?
O senin baban. Ama benim hiçbir şeyim değil.
O seni özler mi?
Ben de onun hiçbir şeyi değilim. Ama seni çok özler, çok.
Bence özlesin. Hem de çok özlesin. Bir daha sana evde otur diyemeyeceği kadar özlesin.
Alacak kuş. Anam! Sen ne güzel tünemişsin ağacın tepesine alacak kuş yavrusu.
Cik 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 cik. Babamı gördün mü?
He, gördüm. Havaalanına gitmiş sizi arama. Hadise çıkarmış. Polisler de tutmuşlar atmışlar içeri. Sabahleyin gittik de alıverdik nezaretten.
Yine mi hapse girdi? Ya baba ya.
Vallahi çok değişti bu kızın. Eskiden var ya, aynı senin gibi ha böyle tünerde ağacın tepesine anan yazdığı mektuplar okurdu.
Böyle mi? Benim gibi mi?
Ya bu zeytinler var ya, hep esti ananla babanı. Onlar da söyledi destanı.
Ya Kavruk. Sen bana anlatsan destanı. Annem çok azıcık şey anlatıyor.
Gel bakayım. Gel bakayım. Hop. Uçtu uçtu. Horu git bakayım. Ben seni anlatacağım tamam mı?
Bizim anlatılacak bir şeyimiz kalmadı Kavruk. Alacakuş uçmuyor. Yerle bir oluyor.
Yarla bir olmayınca yerle bir olurmuş ya insanlığa alacak kuş. Ben de Sabiye ayrılığınızı anlatacak halim yok. Çocukluğunuzu deyivereceğim.
Ama bana anlatır gibi anlat. Annem dedi sen çok güzel bana anlatıyormuşsun.
Mani değil bir kere o. Mani. A'yı uzun söyleyeceksin anneciğim. Aynı zamanda mani anlatılmaz, söylenir.
Şişt, dinleyin bakayım. <clears throat> Hani anan düğünde elinden düşürdüğü bir kabuk vardı. Deniz kabuğu. Sen hani yerden alıverdiydin, hatırladın mı?
Evet.
Heh. İşte o kabuk var ya, bir zamanlar denizin dibindeymiş. O vakitler yarımda değilmiş. Eşiyle birlikteymiş. Bir gün bizim Zeybek dalmış denize, almış emaneti denizden. Yüzmüş yukarı doğru.
Sonra, sonra ne olmuş?
Sonra yerin yüzüne çıkınca bir de ne görsün? Bir peri kızı. Tayını sevip duru. Tayını sevip duru. Bu peri kızı öyle bir bakmış ki bizim oğlana. Bizim oğlan bu dağların sahibi Efe'yim sanmış.
Ne bakıyorsun? O zaman da mı huysuzdu?
Evet anneciğim. Baban o zaman da çok huysuzdu. Bak hatta şöyle olmuştu. Böyle denizden çıktı. Baktı bana, dikildi karşıma böyle. Ne bakıyor? Yaptı bana böyle.
Sen ne dedin?
Ben de o zamanlar Norveç'te yaşıyordum. E, benim sınıfımda da hiç benden kara çocuk yoktu. Herkes sarışındı. E, babanı görünce de çok şaşırdım tabii. Yani sonuçta Sancar kapkara çocuk. Ben de ona dedim ki, sen benden karasın. Benim sınıfımda hiç benden kara çocuk yok dedim.
O ne dedi?
Bizim köydeki her çocuk senden karadır be. Yaptı bana böyle.
Bir de dedi ki
Sen pamuk gibisin.
pamuk gibisin dedi. Aa, neyse iki zıt çocuktuk işte. Üşüdüm ben. Hadi gidelim.
Davul dengi dengine çalar ama sevda denginden kaça, zıttına çarpa. Sefirin kızıyla yarıcının oğlunu da böyle çarpıvermiş sevda. Hem de daha küçücükken. Boyla sevdalarından küçük. Emme öyle bir sevda ki sığmaz cihana. Onlar büyüdükçe sevdalar da büyümüş. Yılda sadece on iki gün görmüşler birbirlerini. Hep hasretlik çekmişler. Sevdalarını mektuplar demişler. Bak işte bütün bu zeytinler var ya, hep o mektuplar dinlemiş. Sevdalarını esmiş. O mektuplar gelmiş, gitmiş. Efe Sefir'in kızından dünyayı öğrenmiş. Sefir'in kızı Efe'den memleketi dinlemiş.
Neyse ben gidiyorum.
Bir varmış bir yokmuş masalda, nihayetsiz aşklar, günahlar. Garip mahzun hırçınmış biraz, ufukta yanmış hayaller avucumda.
Asıl olan aşk demişler, yalan. Nereden baksan her yanı hicran. Gönlümde can veren umutlar, ıssız bir yolda kayboldum yok sonra. Bir rüyadan kalmışım aklımda, garip aydınlıkta sesin çeker beni sana. Garip mahzun hırçınmış biraz, ufukta yanmış hayaller avucumda. Paramparça yüreğim şu an, eskide kaldı o bal tadında masal.
Bana niye mektup yazmadın? Al. Nare'nin bana bıraktığı mektup. Bana değil sana yazdı.
Yahya. Yahya. Bak abin sağlıklı düşünemiyor.
Bir altmış yedi alayım diyorum. Siyahından.
Yahya. Bak abinle Gediz beni burada tutarak suç işliyorlar.
Mümkündü. Bu ara bir suça yatkınlıkları var.
Yahya. Bak sen akıllı bir adama benziyorsun. Abin gibi değilsin. Bırak beni.
Değilimdi. Ben sabırlıyımdı. Mesela abim seni şuracıkta boğuveri. Ben sana yıllarca şöyle uzun uzun domuz gibi bakarım. Ha bir şey yaptı, ha yapıverecek diye kafayı yersin.
Hepiniz delisiniz.
Kızının Barcelona'da tanıdığı biri var mı?
Orada mıymış?
Tanıdığı bir eski sevgilisi. Birilerini tanıyor mu orada?
Kızımın dünyanın her yerinde tanıdıkları vardır. Onun kimin kızı olduğunu unutuyorsun galiba.
Ya. Hiç unutmadım. Bak şimdi sabaha karşı uçağımız var. Tamam mı? Beraber Barcelona'ya gideceğiz.
Bir dakika, bir dakika. Siz biraz önce bana kaynar suyla işkence yapıyordunuz. Şimdi birlikte yolculuğa mı çıkıyoruz?
Saçmalama, korkutmak için yaptık. Kızımın dedesine zarar vermem. Uçuş saatine kadar buradasın. Sonra Barcelona'ya uçacağız. Kızımı alıp geleceğiz. Tamam mı? Ya ya. Al şunu. Ya ya oğlum ben eve gidiyorum. Şu pasaport işini falan hallederim. Gece gelirim. Sen bu adamı sakın çıkarma.
Tamam abi ben de al arabayı getirttim çocuklara.
Sağ ol.
Abi e, benim de işim bitti. Ben de geleyim mi seninle?
İyi hadi gel gidelim beraber.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz kadınlar, hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz bayram soframıza, hoş geldiniz. Geçin bakalım, geçin buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kızım, hoş geldin eşem.
Hoş bulduk, hadi hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol kızım. Anam Dudum, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
geçin, Geçin.
Gediz Ağa'yla Sancar Efe'min suçsuz olduklarını zaten biliyordum ama kurtulmalarına da pek sevindim Halise teyzem. Tekrar gözümüz aydın.
Sağ ol kızım, sağ ol eşem, sağ ol. Çok şükür oğullam kurtuldu iftiradan.
Babası iftira attı ama kızı da maşallah nasıl kurtardı sizin paralarınızı. Ee, boşuna demiyorlar zalimden alim doğa diye.
Sen nereden biliyorsun o kadının paralarımızı kurtardığını?
Ben Dudu'ya güveniyorum. Patavatsız insanlar dürüst olurlar. Dudu da dünyanın en patavatsız insanı olduğu için Dudu'ya güveniyorum.
Huyum kurusun, öyleyimdir.
O gün bana getirdiler ya parayı, sana demediler mi?
Para düşünecek halimiz mi vardı Eşaba? Hiç konuşmadık o mevzula.
Şimdi nerede paralar? Getirdin mi?
Getirecektim ama Refika teyze Gediz akşam gelip alacak parayı, sen Halise'ye götürme dedi.
Refika. Refika. Durun bakayım. Dinlen beni.
Ana.
Diyecekler var.
Ana, mirası deme sakın.
Neden? Millet hırlıyı hırsızı bilmesin mi? Çok şükür. Oğlumun adı iftiradan kurtuldu, temizi çıktı.
Kapısına haksız yere kilit vurulan Efeoğlu konağı karanlığından kurtuldu. Efe dedemizin ruhu yeniden irata kavuştu. Hakkımız olanı aldık. Emme bir vakitle hakkımız olanı çaldırdığımızda oldu. Bundan böyle biline hakkımız olanı göz diken ışıklılı alan
Efe oğullarını karşısında bulur. Değil mi aretlik? Biz iki refik aileyiz nihayetinde. Varlıkta da bir, darlıkta da bir. Bu davulcu! Sen mirası konuşursan ben de Necdet'i konuşurum Halise.
Ah, suyundan da koy.
Halise! Benim oğlum niye mapusta Halise? He?
Anam, el alemde olmaz bir dene. Bizim konakta baştan aşağı.
Sene soruyorum. Cevap versene.
Ana!
Oğlum.
El alemi beni güldürme oğlum.
Bu konakta bu kadının ne işi var? Senin oğlun benim kızımın anasını darp ettirdiği için hapiste. Sen kim oluyorsun da benim anama hesap soruyorsun? Bak seni buradan sürüp attırmıyorsam Menekşe'nin hatırı içindir. Şimdi ya sessizce dur, durmayacaksan da yürü git buradan.
Hoş geldiniz kızanlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz hanımlar. Buyurun, afiyet olsun, kusura bakmayın.
Fu davulcu!
Sağ ol. Sağ ol.
Kendini topla. Köylüler gitsin, işçiler uyusun. Şoför seni otele bırakır.
Tamam.
Hoş geldin Sancar Efendi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol Sancar Efendi.